Tamam arkadaşlar. Ben anam ben neden böyleyim ya? Bugün sizlerle birlikte köyüme ne yapıyoruz? 31 çek şaka lan oğlum, tanıtıyoruz yani.
Evet. Tanıtıyoruz.
Ve
Ha.
evet arkadaşlar, oğlum burada özleşti, bu ne ya? Daha iyi dursun. Arkadaşlar burada şimdi nasıl tanıtacağız? İlk önce bizim yeni şehrimizi şey işte hacklendi yani, ele geçirdi bir OE. Adını vermek istemiyorum. Telif.
Ver kanka ver. Direkt numarasını ver. Hacklesinler onu.
Kanka yok, verirsek telif yeriz. Bende bir tane daha telif var. Hakkı var bende.
Yakacağım seni. <laughs>
Oğlum zaten aslan telif yiyeceğim. Bende bir tane telif hakkı var, ikincisini yersem diyeceğim. Telif hakkından dolayı gösteremiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size tanıtalım, boş yapmayalım oğlum, çok boş yaptık ama. İlk önce arkadaşlar,
Evet arkadaşlar, böyle pembe ağaçlar var.
evet, onları ben ektim, ikimiz ektik. Ben ne ektim amına, ikimiz ektik ama. Sonra bu havuzu Enes'le beraber yaptık.
Arkadaşlar benim...
Tamam, tanıtalım şimdi size.
Evet.
Bakın ilk önce BD binasından başlayalım bence.
Evet. Bence.
Arkadaşlar bu BD binamız.
Gel.
Gel Enes. Burayı sorgulamayın. Bunu burayı <laughs> sorgulamayın.
Göster göster oğlum şu an.
Burada işte hani alın size böyle zenginler, işte bura BD binasının parası. Yani
Arkadaşlar benim kanalımda video çekmiştik mesela böyle köy lamı yani.
evet. Neyse kanka gel. Arkadaşlar zaten Mafya RP yapacağız. 15 dakika sonra da Mafya RP gelecek bu videodan sonra.
Evet.
İşte ben orada ya, ben size teori vermeyeyim ya. Siz zaten göreceksiniz.
Evet, siz görünler aksanız.
Da işte burası Enes ikimizin yatağı.
Sen gel bizim dükkanımızı göstereyim. Arkadaşlar benim kanalım için yaptığımız dükkanı göstereceğim.
Harbi. Bakın şurada.
Bak.
Bu ev bu arada. Bunu şey yapmayın.
Arkadaşlar ne oldu? Kanka o videoyu söyleyeyim artık. Bak arkadaşlar o video yükleniyor şu anda bak. Bize bana şeyler bulaştı. Adı neydi böyle? Hırsızlar bulaştı. Hırsızlardan dolayı ben böyle şey yaptım. Ve köyümü çok geliştirdim ve bana sözleşme imzalattılar. Enes yazıyor bunda.
<laughs>
Bunda da fırlatıcı vardı.
Anam.
Kıralım şunu.
İşte arkadaşlar böyle biz yaptık buraya. Daha doğrusu ben bu marketi ilk kez gördüm de Enes yapmış bu marketi. Sonradan ben şu tabelaları yazdım sadece. Şu tabela falan yaptım.
Evet arkadaşlar ben bir tane video çekmek için yaptım ama sesim gelmemiş orada, o yüzden yapamadım.
Arkadaşlar burada biftek var işte. Oğlum dur şu biftekleri doldurak.
Arkadaşlar burası da benim evim.
Yani her yer bizim aga. Burada biftekler var işte. Bu biftekler 5 elmas. Burada pasta. İkram bu arada bu pastalar. İşte sonra burada kurabiye, pastalar. Bu pasta biz buraya yazmadık da. Burada işte karışık tatlı olmalı karpuz falan 25 elmas bunun daha doğrusu. 10 elmas, altın elma. Büyülü değil bu arada. Büyülü mü? Yok. Direkt altın elma. Büyülü olsa da 30 TL falandır.
Evet ya.
Büyülü yaparız onu, sıkıntı yok. Arkadaşlar sonra işte dur lan, neden öyle oldu? Tamam işte sonra burada altın avuçlar var.
Yine
15 15 10. Ya
arkadaşlar şurada da bir kasamız var. Şurada da kasamız var.
kasa işte onlar para koyuyor. Bu arada
Ben paraları yapmıştım videoda benim.
işte Enes'in videosu yüklenince görürsünüz. Çok güzel oldu bu ara video. İşte burada havuz var.
Evet.
Buradan çıkıyorsunuz. Buradan Allah! Böyle zıplıyorsunuz. Hop cugli. Cugli havuza düşüyorsunuz direkt buradan zıplayınca. Arada ben neden bunu hızlı tanıtıyorum? Çünkü kendime mafya hani enerjik olmam gerekiyor. Yani mesela role play yapacağız. Role play yapacağımız için kendime böyle çok enerjik olmam gerekiyor. Burada işte pembe ağaçlar var. Neden? Arkadaşlar işte burada pembe ağaçlar var. Neden diye sormayın. Çünkü arkadaşlar güzel duruyor bence, değil mi ya? Bak çok güzel duruyor.
Evet.
Bak şurada bekle. Şurada gözüküyor bakın. Ağaçların üstünden pembe pembe şeyler düşüyor. Yaprak onlar. Ya çok güzel.
Arkadaşlar Ertuğrul bunları yaptığı için bütün köy yarım oldu. Çünkü arazi marazi diye bir şey kalmadı. 3 tane bir yer yapabildik. Şurada kocaman bir arazi var. Oraya bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Kanka belki kocaman bir villa yapabiliriz şaka şaka.
Abartmam.
Belki böyle arkadaşlar köyümüze takipçi alsaydık belki ona burada bir kocaman bir ev yapabilirdik ama almıyoruz artık.
Nerede?
Çünkü ne olduğunu biliyorsun Ertuğrul.
Hacklenmiş. Evet. Arkadaşlar burada neden iki tane heykel var? Arkadaşlar bu şey Türk.
Evet arkadaşlar, neden olduğunu söyleyeyim mi? Ben söyleyeyim. Kanka ben logonumu göstermiştim galiba yanlışlıkla.
Evet.
Girmiş benim logonumu girmiş, benim hesabıma girmiş. Ama artık logon yok.
Logo.
Yani hesap da yok.
Evet kanka, sen o videoda görmüştüm kanka.
Yani hesap
O videoyu sil istiyorsan. Arkadaşlar bu arada ben o videodan görmüştüm.
yok.
Login kanka, sen login'i falan yazmışsın orada. O yüzden almamışlar. İşte almışlar senin. Arkadaşlar burada neden iki tane heykel var?
Domates peynir.
Bu heykel ne anlama geliyor? Bu Türk heykeli yani. Burada mesela Türk delikanlısı falan anlatıyor işte. Burada diyor ki burada bu halı değil bu arada. Bu halı da bunu şey olarak düşün. Hani neydi işte? Madalya.
Şundan.
Madalya. Arkadaşlar bu madalya. Bunu madalya kap.
Yanıma otur, yanıma otur, yanıma otur. Yanıma otur. Arkadaşlar böyle bizi taşıyor bu bazen.
<laughs>
Kolay gelsin kardeşim.
İşte böyle. Burada tarla klasik. Burada Japon heykeli. Japonların oğlum sen ne yaptın ya ama? Kes burayı.
Çan çan ha ha hay tay. Ay af of. Ay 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 ay.
Tamam arkadaşlar. Burada asası var. Büyücü asası. Oha büyü amına koç. Tamam işte arkadaşlar.
Yeni döverim.
Arkadaşlar abone olmayı
Ve like atmayı
unutmayın. Unutursanız sizi var ya. Ta ebenizi.